Evet arkadaşlar, BADİSALONU'na hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm? 7. bölüm. Bu hafta neden bahsedeceğiz? Bu hafta bundan önceki haftalarda bahsettiğim konuların devamından bahsedeceğiz. Bu da neydi? Biliyorsunuz bundan önceki iki bölümde 4 tane ürün anlattım size önem sırasına göre. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Hani parası olanlara doğru gidiyoruz. Parası olan ve ürün kullanmak isteyen zengin kitleye hitap konuşmalarıma başladım yani. Bu hafta neden bahsedeceğim? Hangi ürünleri anlatacağım size? Takviye ürünlerden hangilerini anlatacağım? 1. Beta alanin, 2. Nitrik oksit. Bunlardan bahsedeceğiz. Haftaya da yeni güzel güzel ürünlerimiz var. Haftaya nedir? Mesela haftaya glutamin anlatacağım ve ZMA'yı anlatacağım. Şimdi beta alaninden başlayalım. Şimdi beta alanin vücutta beta alanini aldığımız zaman bir tepkimeye yol açan amino asit. Şöyle beta alanini aldığımız zaman vücuttaki histidin ya da histadin adlı bir amino asitle birleşen ve devamında da karnosini meydana getiren bir olaylar silsilesi yaşanıyor. Şimdi karnosin meydana geldikten sonra peki ne oluyor? Karnosin kasta bir güç kazanımı ve dayanıklılık sağlayan bir ürün, ortaya çıkan ürün. Karnosin temelde kas liflerinin daha güçlü kasılmasını sağlıyor. Karnosin buna yol açıyor. Şimdi biz tabii karnosin, hani dışarıdan karnosin bulabilir misiniz bilmiyorum. Hani beta alanini çok gördüm ama karnosini araştırmıştım, hatırlamıyorum açıkçası. Bulabilir misiniz, bulamaz mısınız? Beta alanin alan atletlere gene bizim bilim adamı tayfası bir deney yapıyorlar ve sonucunda kas dayanıklılığının ve gücünün arttığını keşfediyorlar. Peki beta alanini tek başına mı almalıyız? Nasıl almalıyız? Şu, beta alanini kreatinle beraber almak sadece kreatin almaktan çok daha fazla bir kas kazanımı ve yağ yakımı sağlıyormuş. Yani yağ yakımını, yağ kaybı sağlıyor. Biz bu ürünü nasıl kullanırsak maksimum sonuç alırız. Bundan bahsedelim. 1-2 gram beta alanini veya eğer bulabilirseniz karnosini, öyle söyleyeyim. Spordan önce ve spordan sonra ve de kreatinle beraber alacağız. Şimdi mesela spor yok diyelim ki o gün biz spor yapmayacağız. O zaman da ne oluyor? Biz normalde 1-2 gram alıyorduk biliyorsunuz. Bu sefer de yine 2 gram beta alanini kreatinle beraber alıyoruz. Sporun olmadığı günlerde.
Bu böyle. Şimdi diğer ürünümüz, sıradaki ürünümüz 6 numaralı takviyemiz nedir? NO, yani nitrik oksit. Nitrik oksitin asıl amacı temelde şudur. Damarlarınızı genişletir. Damarın genişlemesi nedir? Yani daha havalı bir vücudumuz, hani böyle falan diye yaptığımız zaman buralardan çıkan damarlar daha güzel bir görüntü oluştursun mu? Amaç hayır, bu değil. Damar genişlediği zaman şöyle avantajları var. Genişleyen damardan oksijen, besin, anabolik hormonlar ve su teslimatı artar. Yani sizin kaslarınıza daha fazla bunlardan gitmeye başlar ve tabii doğal olarak kasınız şu kadar yoldan geçen ürünle mi daha çok beslenir, bu kadar yoldan geçen ürünle mi daha çok beslenir diye düşünürseniz cevabı bulacaksınızdır. Şimdi bu ürünler daha fazla gittiği için çalışmada daha fazla bir enerji, daha fazla bir kas pompalanması ve de spor sonrası daha iyi bir toparlanma ve büyüme elde ederiz. Böyle avantajları var. Gördüğünüz gibi bayağı bir avantajı var. Peki nitrik oksit aldık. İçinden nitrik oksit çıktı, biz onu mu içtik? Hayır, öyle değil. Nitrik oksit temelde arjinindir. Yani arjinin içerir ve arjinin verilen deneklerde gene bu bilim adamları devreye girmiş. Büyüme, kas gücü ve de yağ yakımında müthiş bir artış olduğu ortaya çıkmış. O yüzden nitrik oksit temelde arjinindir yani. Hani öyle ürünler görüyorsunuz, arjinin falan, hani içinde çok maksimum. Özellikle bazı ünlü markalarda çok fazla var görüyorum. Peki bunun etkisini nasıl maksimumlarız? Şimdi arkadaşlar bunu biz bir kere 3 veya 5 gram alıyoruz. Birincisi bu. Oturup da 20 gram ben alayım daha fazla etkisi olsun diye bir şey yok. Daha fazla etkisinin olmasını istiyorsanız şunu deneyebilirsiniz. Bunu bir kere aç karnına alın. Yemek yemeden. İkincisi 500-1000 miligram C vitamini ile beraber alın bu ürünü. Alacağınız zamanları da söyleyeyim. Kahvaltıdan önce, antrenmandan 30-60 dakika önce, antrenmandan sonra ve yatmadan 30-60 dakika önce. Gördüğünüz gibi çok yoğun bir temponuz oluyor yani bu ürünü kullanırsanız. Bunu böyle yaparsanız maksimum verim elde etmiş olursunuz diyor Muscle and Fitness'ın yabancı edisyonu. Bu haftalık bu kadar. Haftaya ben anlatacağım şeyleri söyledim, takviyeleri söyledim. İçim rahat. Siz de izleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Dediğim gibi onları da yazacağım yine. Mail atabilirsiniz. bora@badisalonu.com biliyorsunuz mail adresim. Bazı mailler geliyor. Şöyle hani özel ders veriyor musunuz? İşte bu tarz yani bu tarz şeyler. Yani ben bunu özel ders vermek için açmadım bu siteyi. Bu ticari bir site değil. Hani ben sadece bilgi vermek için açtım. Aksine <laughs> hani özel ders almayın siz de bir şeyler bilin diye açmış gibi bir hali var aslında gördüğünüz gibi. Yani ben veriyorum ama hani bu şey değil. Ben özel ders vermek için bunu açtım. Bunu eğer çok istiyorsanız dediğim gibi bora@badisalonu.com'dan mail atarsınız. Ondan sonra konuşuruz üstüne falan ama dikkat ettiyseniz hiç bundan bahsetmiyorum. Çünkü böyle bir amaç için açılmış bir site değildir. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.